MasterChef'te kaptanlık oyununda en iyi pideyi yapan isim Nevzat oldu ve kırmızı takım kaptanı olarak karşısına Akın'ı seçti. Mavi takım Nevzat'ın kaptanlığında Eda, Emre, Nigar, Muratcan, Semih, Şirin ve Erim olurken kırmızı takım Kerem'in kaptanlığında Onur, Zübeyde, Alper, Hakan, Kaan, Beyza ve Akın oldu. Bu akşam haftanın ilk takım oyunu ekranlara gelecek. Dünkü oyunda Nigar ve Hakan yüzleşmesi bugüne de yansıdı. Nigar, evet yapılmaması gereken bir hataydı. Düşünemedim ve yaptım dedi. Hakan, gülüyorum çünkü gayet de isteyerek ve bilerek yapılmış bir şey dedi. Nigar ise Hakan'a senin benimle kişisel bir problemin olduğunu düşünüyorum ve bunu burada bırakıyorum. Seninle dışarıda görüşeceğiz dedi. Mehmet Şef araya girerek dışarıda deyince aklımıza başka şeyler geliyor. Öyle şeyleri aklınızdan bile geçirmeyin diyerek Nigar'ı azarladı. Bugün yarışmacılardan 7 bölge 7 yemek istendi. Yarışmacılar kendi seçtikleri malzemeleri ile yaratıcılık tabakları çıkartacaklar. Kırmızı takım kaptanı Kerem oldukça hırslı ve kaptanlık nasıl yapılır herkese göstereceğim diyerek tüm yarışmacıları idare etmeyi başarabilecek mi? Fragman sonunda Mehmet Şef'in bir takımın bir yemeği unuttuğu açıklaması fragmana damga vuran olaylardan. Haftanın ilk dokunulmazlık oyununu sizce hangi takım kazanır? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.